Rossmann'dan mutlaka almanız gereken saç bakım ürünleriyle geldim. Kaydetmeyi unutmayın.
İn.
Isana'nın saç parfümünden kaç tane bitirdiğimi gerçekten hatırlamıyorum. Çantamdan asla eksik etmiyorum. Şeftali kokulu pantenol içeriği sayesinde saçların kolay taranmasına yardımcı oluyor.
Tu.
Isana'nın manolya ve lotus içerikli saç bakım serumu. Saç kırıklarının oluşumunu azaltıyor.
İpek.
İpeksi bir doku kazandırıp parlak bir bitiş elde etmenizi sağlıyor.
Mat.
Mat ve kuru saçlarınız varsa önerimdir.
Bio
Papatya içerikli sarı saçların bayılacağı o şampuanlar.
Mark.
Markanın yenileyici ve canlandırıcı olarak iki çeşit şampuanı mevcut.
Papat.
Papatya, arı sütü, buğday tohumu gibi zengin içeriklere sahip.
Saç.
Saçları yumuşacık yapıyor ve parlaklığını çok fazla oranda artırıyor. Çok uygun fiyatlı ama içerikleri o kadar zengin bu markayı keşfettiğim günden beri saçlarım, saç derim inanılmaz büyük bir değişim yaşadı.
Çok. Saç. Deniz.
Deniz yosunu, biberiye ve yeşil çay içerikli bu saç toniği saçlarımdaki kaşıntıları yatıştırdı.
Saç.
Saç dökülmelerimi azalttı ve saç köklerimi güçlendirdi.
Aynı
Markanın aynı içeriklere sahip saç bakım yağı. Saç diplerinize ve boylarınıza haftada bir kez uygulamanız yeterli olacaktır.
Dır.
Dolgun ve güçlü saçlar elde etmenizde yardımcı oluyor.
Ro.
Rossmann'a her gittiğimde Isana'nın bu sarı saçlara özel şampuanını almadan asla çıkmıyorum.
Papatya.
İçerikli kullandığım ilk şampuanlarda saçları yumuşacık yapıyor ve rengini inanılmaz derecede ortaya çıkartıyor.
Saç. Evet.
Rossmann'dan mutlaka almanız gereken saç bakım ürünleri bu şekildeydi. Bir sonraki videom şampuanlar hakkında olacak.
Bir.
Beni takip etmeyi unutmayın.